Fly hareketini öğrenmek istiyorsan izle. Gel. Şimdi Baha güzelce oturmuş. Her koşulu yerine getirmiş. Arkadaşlar bu harekette sizden istediğim dirseğinizin tam bu kemiksi bölümüyle baskı uygulayın. Eğer buranızla baskı uygularsanız omuzunuzun öne dö- dönme ihtimali çok yüksek. Okey? Şimdi Baha dediğim kurallar eşliğinde dirseklerini sıkıştır oraya. Burada bekle. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldikten sonra en önemli şey, İsmail göster. Karın kaslarınızın aktif olması. Baha omuzlarını yukarı çıkar. Omuzlarınızın sakın böyle tutmayın. Omuzlarını indir. Ve dirseklerinizin ikisi de uçları bana doğru iteklenmesi gerekiyor. Yani dirseklerinizin ucunu kendinizden uzaklaştırın. Şimdi dirseklerin ucunu kendinden uzaklaştırdıkça yavaşça, yavaşça aç ve burada bekle. Omuzlarını yere bastır. Karın kaslarını aktif et ve şimdi kapat. Mükemmel. Kesinlikle bu şekilde yapın. Benden sayı soyma arkadaş. Sayı önemli değil. Süre önemli.